Ahmet Clash Royale oynayışını çek demişsin. Ben de çekiyorum şu an. Hı hı. Şu an oynuyorum. İskelet ordusu attı. Çarpma atalım. İskelet ordusu kartı boşa gittiği için köprüden prens basıyoruz. Hadi. Şansıyla vursa yeter, çok iyi. Ha, bu adam çok kötü bir noktamızı biliyor. Adam cadı oynuyor. Evrimli cadıysa berbattır. Hayır, kulenin iki canı kaldı ya. Adam barbarlarla kuleyi almak istiyor sanırım. Ama abo kule gidiyor, kule gidiyor, kule gidiyor. İksirim de bitti. Aha kule gitti ya. Her şey bu şey yüzünden ha. Cellat bırakalım. Domuzcuklar attı. Korumalar atalım. Kuleyi aldık. Ben buradan mini Pekka bırakayım. Mini Pekka önden gidecek. Bir de prens bırakayım. İskelet ordusu bırakacak. Ama şey işte koşana kadar cellat. Bir tane daha cellat bırakalım. Elimde iskelet ordusu var. Ha. Korumalar bırakalım. Hem biz kuleye verdik hem de o. Ani ölüme geldik. Korumalar bırakalım iskelet ordusunu savunsun diye. Mini Pekka bırakalım. Korumalar ne kadar savundu öyle ya. Cadı attı. Cadı da bizim var ya. Tam ters köşemiz ha. İki tane cellat. Hadi bir tane de prens bırakalım. Çarpma bir.
Hayır, olamaz. Bir tane cellatımız kayıplandı. Hayır, bu çok kötü oldu. Acayip iyi oldu. Hayır, hayır, mini Pekka'yı yok edilmesi lazım. Adam iki tane cehennem ejderi attı. Biz de bir tane yavru ejder bırakalım. Güzel savunma, çok iyi. Korumalar bırakalım. Şey attı ya, mini Pekka bırakalım. Aa, o çarpmayı. Hadi kuleyi alalım. Çok iyi. 3 saat. <coughs> Çok istemiştim. Ben de videosunu çektim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.